Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere patlıcan nasıl közlenir onu göstereceğim. Fırın tepsime yağlı kağıt seriyorum. Çünkü közlen-, közlenirken patlıcan tepsiyi kirletiyor. Böyle daha kolay oluyor. Patlıcanlarımı tepsiye diziyorum. Ve aralarında birazcık boşluk kalsa iyi olur. Şöyle bıçakla üzerine delikler açıyorum. Tabii patlıcanlarımı yıkadım. Kuruladım. Böyle denerseniz patlıcanlarınız közlenirken hem patlamaz hem de daha kolay közlenir. Patlıcanlarımı delme işlemim sona erdi. Bu işlemi çatalla da yapabilirsiniz. Şimdi fırına vereceğim. Fırınımı önceden ısıttım. Şimdi patlıcanlarımı fırının en üstünden bir alt gözüne koyacağım. Izgara bölümünde yüz seksen ile iki yüz derece arasında olabilir. Ben iki yüz ayarlıyorum daha hızlı közlensin diye. Şimdi fırınımın kapağını kapatıyorum ve közlenmesi için bekliyorum. on beş dakika sonra kontrol edeceğim. yirmi dakika oldu. Şöyle çekiyorum. Patlıcanlarım yumuşamış gibi gözüküyorlar. Kontrol ediyorum. Evet, yumuşamışlar. Hatta arkaları bile yumuşamış. Ama yine de ben şöyle çeviriyorum. Diğer tarafı da iyicene yumuşasın. Böyle bir on dakika kadar daha bekleteceğim. Ondan sonra patlıcanlarımı fırından alacağım ve közlenmiş olacaklar. on dakika daha oldu. Şimdi patlıcanlarımın diğer yüzünü kontrol edeceğim. Bakayım yumuşamış mı? Evet, yumuşamışlar. Gayet güzel közlenmişler. Patlıcanlarım hazır. Bugün sizlere patlıcan nasıl közlenir onu gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.